Herkese selamlar sevgili dostlar, ben P D D M Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim hızlı bir şekilde şey arıyoruz, anahtar arıyoruz. Anahtar aradığımız için de malzeme toplamaktan ziyade hani ihtiyacımız olan kadarını alıp yolumuza devam etme derdi içerisindeyim. Onun için hızlı hızlı malzeme, şey, mağaraları lootluyorum ve yoluma devam ediyorum. Hadi hadi. Tamam, burası da tamamdır. Şu aşağılarda bir şey kaldı mı? Burada bir şey yok. Tamam, yolumuza devam ediyoruz. Güzel. Bu el bir tane kripto toplayabilsek, yani şey kripto anahtar alabilsek Allah bereket versin. Bu neymiş? Ba- güle güle Met, e, biz seni özleyeceğiz diyor. Okey. Evet, yeni bir savaşa gidiyoruz. Allah. Aa, geldik. Güzel bir yere geldik. Piramitler var, ilginç. Hadi. Şunları bitirelim artık. Oo. Burası sakat bir yermiş. Benim işim var kardeş. Sen git. Sen hallet şeyi.
Bakalım buradan anahtar çıkacak mı? İlk defa buraya geldik. Büyük ihtimal buradan gidilecek yani. Gidebilecek tek yer burası. Biz bu madende hiç girmediğimiz için buranın anahtarı varsa bile bunu hiç alma şansımız olmadı. Bunu niye kıramıyoruz abi biz böyle? Aa, bu çok kötüymüş. Bakalım buradan geliştirebilecek bir şey var mı? Aa, bunların hiçbiri geliştirilemiyor. E ne yapacağız? E peki şunlarla ilgili bir geliştirilebilir bir şey var mı? Bak bu geliştiriliyormuş, bu da geliştiriliyormuş. Tamam. O kadar. Burası benim biraz canımı sıktı. Ne yalan söyleyeyim yani. Bu kadar uğraştık. Hiçbir işe yaramadı bu kadar malzeme toplamamız.
Abi ben burayı da lootlar giderim. Beklemem burada. Burada çıkacaksa bile iş zor yani. Hani belki üç dakikanın tamamını alacak. En azından diğer madenleri kontrol edeyim. Sonra geleyim. Olursa da olur. Şu an biraz tadım kaçtı. Ne yalan söyleyeyim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hangi mağarada olduğunu bilmediğim için. Abi bu mağarada da oyalanamam. Çok kalabalık şey, geniş bir mağara. Şu an zaman kaybediyormuş gibi hissediyorum. Onun için burada devam etmeyeceğim. Diğer mağaralara bakmaya devam edeceğim. Büyük ihtimal bunların birinde ama hangisinde olduğunu bilmiyorum. Aha. Arkadaşlar dördüncü anahtarı da bulduk. Son anahtar kaldı geriye. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Aa, birini ezdik kazayla. Hop. Yanlış silah aldık. Hadi hadi hadi. Ben niye bu silahı alamıyorum? Pardon. Hızlı bir şekilde yukarı gidiyorum. Belki beşinci anahtarı bile alma şansımız olabilir. Kim bilir? Ne oluyor be? Şimdi. Şu silahı alsam mı almasam mı? Bunu alamıyorum zaten. Şunu alabiliyorum ama. Çok güzel. Şunları alalım. Güzel. Hızlı hızlı yukarı çıkacağız. Ya dördüncü anahtarı bulduk. Bundan sonra beşinci anahtar yukarıda olacak. Yani çünkü bir aşağı bir yukarı giderek hareket ediyoruz ve e, madenler arasında bulmadığımız bir tane maden var. O da yukarıda. Bu mavi renkli bir maden var ya, o.
Hızla yukarı gidiyorum. Bakalım. Büyük ihtimal ikinci boss'la burada kapışacağım. Ve beşinci yani şey beşinci anahtarı bulduğumuzda üçüncü boss'ta öldürme şansımız olacak. Çok hızlı gidiyorum. Umarım başarılı olurum. En azından yani şöyle düşünebiliriz. Dördüncü anahtarı bulduk. Son anahtarı da aşağı doğru rush atmayız, yukarı atarız. Yukarıda buluruz. Yani. Bu ara farkında mısınız? Hiç kule mule çıkmadı bu oyun. Hadi biraz daha hızlı. otuz saniyemiz kaldı. İkinci boss'u otuz saniye. Bu, bu turu bitirebiliriz de oyunu. Yani düşük bir ihtimal ama bitirebiliriz. Gelecek tur kesin bitiririz de bu turu bitirme ihtimalimiz var. Hadi. Geliyorlar. Allah, bu ne? Aa, bu iyi olmadı. Aa, ben şeye denk geldim. Gel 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 gel. Son anda kurtardım be. Hop. Hop yavaş. Hadi. Bir gözü indirdik. Ya indirememişiz. Bir, bir tane gözünü indirmişiz. Allah. İkinci göz de gitti. Hadi. İşte bu. Allah. Dur bakalım. Geliştirebileceğimiz bir şey var mı diye bakalım. Şunu geliştirelim. <laughs> Hadi son göz. Bunu da vurduk. Bitiyor. Az kaldı. Füzeyle vurabiliyoruz. Bitti.
Harika. Çok güzel. Buradan burayı bir lootlayıp çıkalım hemen. Ne çıktı? Evet, güzel. Tamam, buradaki işimiz bitmiştir. Devam etmiyoruz. Çünkü ben daha önce burada buraları lootlamıştım. Yani bu maden türünü lootlamıştım. Burası olamaz. Farklı bir maden olması lazım. Harika. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Belki gelecek bölümde beşinci kripto anahtarı bulup düşmanımızı halledebiliriz. Bana şans dileyin. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.